Merhabalar sevgili Melysid takipçileri, hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başladık. on yedi Haziran itibariyle başladığımız bu haftada bizi neler bekleyecek ee, bir anlatmak istedim. Çünkü özel bir hafta, hem dolunayı yaşayacağız, hem Güneş burç değiştirecek, hem Venüs hem Merkür burç değiştirecek. Bunların hayatlarımızda, ilişkilerimizde ne sonuçlar doğuracağını size anlatmak istedim. Şimdi öncelikle bugünden başlayacak olursak on yedi Haziran itibariyle hem Venüs hem de Merkür burç değiştiriyorlar ve önümüzdeki neredeyse üç haftalık süreç boyunca aşkta, ilişkilerde bizi biraz daha ılımlı yapmak üzere, biraz daha e, sorunlarımızı çözebilmek adına destekleyecek şekilde hayatlarımızda etki yaratacak gibi görünüyorlar. Ilımlı yapmak ne demek? Şöyle, şimdi hem Venüs hem Merkür biraz, biraz duygusallaştıkları bir alana giriyorlar. Dolayısıyla duygusallaşmak, aynı zamanda empati yapmak, aynı zamanda e, hem kendi iç ihtiyaçlarımızı, duygusal ihtiyaçlarımızı dile getirmek, hem karşı tarafı anlamak üzerine, empatiyi bu anlamda kurabilmek üzerine e, bizi destekliyorlar. Dolayısıyla sorun gibi gözüken şeylerin aslında ilişkinizde ne kadar belki de küçük şeyler olabildiğini fark edeceksiniz. Dolayısıyla eğer şu aralar e, ilişkisinde e, hem arkadaş olur, hem iş olur, hem ilişki, partner, evlilik olur, her türlü ilişkisinde sorun yaşayan arkadaşlarım için bu etkiler son derece böyle turnusol kağıdı gibi. Yani neyin sizin için gerçekten doğru, neyin yanlış olduğunu, neye ihtiyacınız olduğunu, neye ihtiyacınız olmadığını son derece net bir biçimde gösterecek bir etki. Aynı zamanda özellikle de Merkür'ün burç değiştirmesiyle birlikte eskilerden haber almak çok, yani e, nasıl diyeyim, böyle kolay bir biçimde olacak. Gerçekten zorlanmadan e, onun eski e, partnerinizin ya da eski eşinizin neyse artık neler yapabildiğini, neler yaptığını, sizi düşünüp düşünmediğini öğrenebilecek şekilde aslında e, bazı kulağınıza duyumlar gelebilir, haberler alabilirsiniz. Merkür bu anlamda biraz daha geçmişi size hatırlatacak, biraz daha geçmişteki insanları hayatınıza tekrardan e, sokabilecekmiş gibi gözüküyor. Biraz hani böyle retro vari bir biçimde çalışacak ama tabii ki retro falan değil, yani sadece burç değiştiriyor. Ama geçtiği burç itibariyle geçmişler, anılar, nostalji, hep buralarda böyle bir tetiklenmeler yaşanacak gibi.
Dolayısıyla e, çok da hani derler ya ex'ten next olmaz diye. Bu herkes için çok geçerli değil bana göre. E, tamamıyla bu hayat, hayatınıza, yaşama biçiminize, bakış açınıza ve özellikle de tabii ki de doğum haritanıza bağlı. E, eğer ortak sinastri yaptığımızda ortak noktalar varsa ve bunlar bir ilişki yaşamanız adına e, sizi uzun vadede de olsa destekliyorsa e, tamam o zaman belki ex'i next hale <laughs> getirebiliriz. Yani bir sıkıntı yok da tamamen sizin haritanıza bakmamız lazım. Bu arada e, bu akşam e, akşam dokuzda ben canlıda olacağım. Melysid nokta com üzerinden benim profilimden eğer isterseniz gelebilirsiniz. Hem haftalık e, olarak bir e, bakarız. Yani hangi kategoriden gelirseniz artık bilmiyorum. Özellikle de aylıktan gelirseniz e, aylık e, astroloji içerisinde bu haftanın etkisini konuşabiliyoruz. Bu aklınızda bulunsun. Ama diğer kategorilerden de tabii ki de gelebilirsiniz. Onlara ayrıca o kategori neyse ona göre bakarız. E, canlıdayım yani, unutmayın, <laughs> gelmek isteyenler gelebilir. Şimdi e, dolayısıyla es, e, eskiler gelebilir, eskiyi daha fazla düşünebiliriz dedik. Aynı zamanda ailemiz, e, evimiz, e, evi taşıma, evi yerleştirme, ev dekorasyonunu yerleştirme, ev bakma, ev alma, ev satma gibi konularda da yine e, bir hareketlenme olabilir. Sadece hani bu hafta için değil aslında, bu hafta çok hype olacak bir etki, çok yükselecek ama etkisi üç hafta boyunca sürecek dediğim gibi. Sonrasında ayın yirmi birinde bu sefer Güneş burç değiştiriyor. Yani ayın yirmi biri işte Cuma gününe denk geliyor. Cuma gününden sonra biraz daha e, cesaretli olacağız. Yani duygularımız konusunda, e, sahip olduklarımız konusunda elimizden kimse e, kurtulamayacak <laughs> yani öyle söyleyebilirim. E, yani o kişiyi istiyor musunuz? O kişiyle e, ilişki yaşamak mı istiyorsunuz? Cesaretinizi toplayacaksınız. Belki de hiç yapmam dediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Duygularınızı ifade edebileceğiniz bir alan oluşturabilirsiniz. E, yine eksiniz eğer bu hafta içerisinde gelirse belki yirmi birinden sonra güzel bir başlangıç olabilir. Evli olan, ilişkisi olan arkadaşlarım için yine yirmi birinden sonraki gün e, destekleyici olacağı benziyor. Güneş geçeceği bu burçta bir ay boyunca kalacak. Bunu ayrıca bir videoda çektim zaten. Hafta içerisinde bunu atarız. Bunu detaylıca konuşuruz. Ama böyle resmen aşkta, ilişkilerde pamuklara sarılacağız yani. Hiç abartmıyorum. İlgi, özen, şefkat, empati, neye ihtiyacımız varsa yirmi birinden sonraki süreçte bunları görebilme ihtimalimiz daha da artıyor. Ama her şey tabii ki haritanıza bağlı. Onu parantez içinde mutlaka hatırlatmam gerek. Ee, ve hemen bir, bir gün sonrasında e, ayın yirmi ikisinde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay özellikle de e, artık böyle ilişkide kangren olmuş, E, ne kadar konu, gündem, kişi varsa onları e, hayatınızdan atmanız için bir fırsat sunuyor. Yani mesela ilişkiniz var, e, sevgiliniz var, evliliğiniz var diyelim. Sürekli üçüncü kişiler, işte annesi, babası, kardeşi, kuzeni, yok akrabası, arkadaşı bir türlü bitmek bilmiyor. Maddi manevi sizin partneriniz e, sürekli onlarla uğraşıyor. Yani buna artık bir son vermenin zamanı geldi diyeceksiniz. Ağırlığınızı biraz daha belki hissettireceksiniz. Aynı zamanda e, özellikle de bekar olan, yalnız olan arkadaşlarım için, hayatında birisi olmayan arkadaşlarım için Dolunay'dan sonraki iki haftalık sürece dikkat etmek lazım. yirmi ikisinde gerçekleşecek, cumartesi günü gerçekleşecek bu dolunayla birlikte belki yalnızlıkları bitiyor. Belki hayatlarında e, e, nasıl diyeyim, hani belli bir sürecin sonuna geliyorlar. Yani bu sürecin sonunda tarzlarını da değiştirebilirler. Bu süreç onlara bu şekilde de hizmet edebilir. Ya da kriterlerini değiştirebilirler. Ya da kriterleri yoksa kriterler oluşturabilirler. Yani artık e, ilişki anlamında e, neyi farklı yapmanız gerektiği konusunda biraz daha farkındalık kazanacakmışsınız gibi gözüküyor. E, bu anlamda özellikle de e, şehir değiştirmek, yurt dışı e, gibi tercihleri olan arkadaşlarım için de Dolunay'dan sonraki vakit e, biraz dikkat çekici. Oralarda bazı riskler var gibi gözüküyor. E, bu anlamda e, hem evlilikle ilgili hem kariyerle ilgili yurt dışını düşünen arkadaşlarım için belki özelde haritalarını gördüğüm zaman daha detaylı konuşabiliriz ama genel olarak bakıldığında e, böyle ufak tefek bazı riskler var. E, yani özellikle de maddi anlamda dikkatli olmak lazım. Biraz e, dolandırıcılığa açık bir durum e, var gibi gözüküyor. O anlamda e, daha dikkatli harcamalar yapmak lazım gibi e, duruyor. E, evlilik içinse dediğim gibi üçüncü kişilerden, akraba, anne baba bile olsa bu kurtulma zamanı. E, ilişkisi olmayanlar için de ilişkiye başlama zamanı. Ama tabii her şey sizin haritanızda başlıyor, sizin haritanızda bitiyor. Dolayısıyla genel etkiler olumlu da olsa siz bunlardan nasıl etkileneceksiniz? Esas sorumuz bu. E, maddi olarak baktığımızda da aslında bu hafta Venüs'ün özellikle de e, burç değiştirmesi e, oldukça destekleyici. Güneş de Dolunay'da e, kariyer anlamında, parasal konularda belli bir sürecin sonuna gelindiğini, artık yepyeni bir başlangıca yaklaşıldığını bir nevi müjdeliyor. Dolayısıyla e, hani son tango diyebiliriz. <laughs> Özellikle de e, yirmi ikisinden sonraki süreçte biraz daha dişinizi sıkın.
Esas e, yenilikler altı Temmuz'dan sonra gelecektir ama e, yine de e, sabırlı olmakta, bu süreci akıllıca değerlendirmekte e, yarar var. Bir de şunu da söyleyeyim, bu hafta genelinde duygusal karar vermeye çok açığız. Aman arkadaşlarım dikkat edin, yani duygus, duygulara kapılmak çok heyecan verici olsa da sonuçları ağır olabiliyor. Dolayısıyla e, mantığı elden bırakmayın. Yani mutlaka e, kendinizi mi öncelik haline getireceksiniz, ihtiyaçlarınızı mı gözeteceksiniz, ne yapmanız gerekiyorsa bunların farkında olun, bunları hatırlayın. E, duyguları yönetmek sizin elinizde. Bu haftanın e, hani esas e, konusu bu. Duyguları yöneten kazanır. Eğer e, tartışmalarda da ilişkinizde de e, işte geldi partneriniz, sevgiliniz neyse e, bir şeyler söyledi etti, kendi haklılığını ispat etme çabasında eğer o e, kopardığı fırtınaya siz de katılırsanız savrulur ikiniz de gidersiniz. Ama siz sakin durur, mantıklı durur, olayları iyi analiz eder ve haklılığınızı ortaya çıkartacak şekilde davranırsanız siz kazanırsınız. Dolayısıyla haklıyken haksız duruma düşmemeye özen gösterin. Bu hafta duygusal karar almamaya özen gösterin. E, duygular tabii ki de önemli. Onları hayatınızdan tamamen çıkarın demiyorum ama duyguları kontrol ettiğimiz zaman duygular bize hizmet eder. Yoksa biz duyguların esiri oluruz. Buna dikkat etmek lazım. E, dokuzda canlıdayım. Tekrar söyleyeyim, melysid nokta com üzerinden linki aşağıda bırakıyoruz. E, canlı ne demek? Yani tabii yani böyle yüz yüze olamayacağız ama e, telefon ibaresi var. Oradan tıkladığınızda beni aramış <laughs> oluyorsunuz ve e, biz sizinle böyle konuşarak karşılıklı e, ya tarot kartlar açıyoruz ya haritaya bakıyoruz. Artık hangi kategoriden gel- gelirseniz. E, dolayısıyla in, interaktif sayılabilecek bir e, şey yapıyoruz, e, seans yapmış oluyoruz. Çok güzel bir deneyim. Biz de yeni açtık sayılır. Yani birkaç gün oldu zaten. O yüzden hep birlikte deneyeceğiz, göreceğiz. E, umarım hepimiz için hayırlısı olur. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.